Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Efendim?
Arif, Arif. Ne yapıyorsun ufaklık?
Tekerleme söylüyorum.
Tamam da neden söylüyorsun?
Çünkü çok hızlı konuşmam lazım Murat. Yeni bir şarkı yapacağım. Rap, yav, yav, tarif. <laughs>
Vay! Keşkül gibi. Hadi o zaman Zekai sen de katıl bize.
Hadi 1, 2, 3. Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Çok hızlı söyleyebiliyorum, çok hızlı.
Gerçekten çok iyiydi Arif, çok hızlısın.
Çünkü çok çalışıyorum Zekai. Sürekli tekerleme söylüyorum. <laughs>
Şekerleme mi? Olur. Ben biraz şekerleme yapayım.
<laughs> Şekerleme değil Sakine abla, tekerleme. Hadi biz de söyleyelim, biz de. Tekerleme oyunu.
Olmaz. Ben oynamam bu oyunu.
Murat merak etme, biz sana yardım ederiz.
Nasıl yardım edeceksin çok merak ediyorum Zekai'ye.
Hadi hadi oyun zamanı. Arif, Şebnem sence hangi tekerlemeyi söylesin?
<laughs> Şebnem şunu söyle. Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Ne? Nalbant mı?
Nalbant ne?
Nalbant ne?
Arif sen dedin ya nalbant diye.
Ama ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Tekerlemede geçiyor işte.
Ufaklık, hiç düşünmedin mi dediğin şeyin ne anlama geldiğini?
Yo, düşünmem mi lazımdı? Düşüneyim. Nalbant ne?
Biz de onu soruyoruz ya Arif.
O zaman işte günün kelimesi nalbant. Hadi Zekai.
<laughs>
Bak koşuyor atlar, ayağında nallar. Nalları kim takar? Nalbantlar, nalbantlar. Atın ayakkabısı, naldır onların adı. Onları takanlar da nalbantlardır, nalbantlar. Hızlı gider atlar, ayağından anlar. İşte usta nalbantlar, o nalları takarlar.
Hadi Şebnem söyle tekerlemeyi.
Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Şebnem çok iyiydi.
He he. Hadi o zaman söyle Yusuf. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı Bitirmedim ufaklık.
Evet. Ama cevap belli. Yoğurdu sarımsaklayalım. Öyle çok güzel olur. Sarımsaklı yoğurt. Yoğurt.
Yusuf, Yusuf, tekerlemeyi söylemen lazım.
Tamam söylüyorum. Sarımsaklı yoğurt.
Hayır ufaklık öyle değil. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Şimdi bunun aynını söylemen lazım Yusuf.
Yani tamam peki. Şu yoğurdu sarımsaklasak. Of, çok güzel olur sarımsaklasak.
Yusuf! Şu tekerlemenin tamamını söyler misin artık?
Ama aklım hep sarımsaklı yoğurda gidiyor.
Ah, çok yanlış bir tekerleme seçtim.
Tamam deniyorum. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
İşte bu tam 3 sayılıktı Yusuf. Çok güzel söyledin.
<laughs> Keşkil gibiyim. Hadi Merve sen de şunu söyle. Paşa tasıyla taşa taşa 5 tas has üzüm hoşafı.
He? Hoşaf mı?
Hoşaf, hoşaf, hoşaf. Hem de üzüm hoşafı, üzüm.
Hoşaf ne ki Yusuf?
Al işte, yine bilmiyorum.
Hoş laf mı? Çok güzel çocuklar. Hep böyle birbirinize hoş laflar söyleyin.
Ama ben hoşaf dedim Sakine abla. Hoşaf muhteşem bir şeydir. İnanılmaz lezzetlidir.
Ve hoşaf günün kelimesidir. Hoş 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 hoşaf. <laughs>
Üzümü kuruttun mu? Kayısıyı buldun mu? Şekeri de koydun mu? Haydi kaynat onları. İç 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 hoşafı. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşafla serinleriz. Kaynar kuru meyveler hep fokur fokur pişer. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşaftır adı.
O zaman hazırsanız söylüyorum. Paşa tasıyla tasa tasa.
Aa, tekrar söyle, tekrar söyle.
Tamam Yusuf, dur tekrar deneyeceğim. Paşa tasıyla taşa taşa beş taş haş. Of, olmadı.
Yaparsın Merve. Hadi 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 hadi.
Bu sefer olacak. Paşa tasıyla taşa taşa beş taş has üzüm hoşafı.
Harika harika. İşte oldu Merve.
O zaman şimdi de sıra Murat?
Murat nerede?
Buradayım.
Murat, Murat merak etme, ben sana yardımcı olacağım.
Peki tamam. Söyle hadi Merve.
Söyle bakalım Murat. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Su köse.
Tekrar tekrar hadi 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 hadi.
Yusuf tamam, bir izin ver.
Aa, Murat çok kolay. Hadi yapabilirsin. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Şu köşe yaz köşesi.
Çok iyi gidiyorsun, devam.
Bu köşe bu köşe kış köşesi.
Evet evet, ortada ne vardı?
Ortada su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi. Ay, şu şişesi.
Sushi mi? Bayılırım.
Hadi Murat yaparsın.
Ortada su şişesi.
Evet evet.
Harikasın Murat.
Oh tamam. Zekai sen kendine bir tekerleme seç, bana söyletme şimdi.
Ha, tabii ki. İşte size bir tekerleme. Gül dibi bülbül dili gibi bülbül dili gül dibi gibi.
Bu çok iyiydi Zekai.
Bülbül ne?
Aa, bülbülü bilmiyor musun? Nasıl olur?
Ya bilmiyorum işte Arif, ne yapayım?
Merak etme Murat, şimdi anlatırız. Sakine abla, Bülbül şarkısı.
Hı? <clears throat> Bülbül, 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 bülbül.
Sakine abla, şarkı böyle değil ki.
Aa, nasıl şarkı?
İşte böyle. Bülbül şarkısı. Dat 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 dat.
Bir dalda oturmuş bülbül ötüyor.
Sesiyle herkesi neşelendiriyor.
Bak ne kadar güzel şarkı söylüyor.
Haydi haydi öt bülbül, haydi öt bülbül. Çok sevimli bir kuş, adı bülbüldür. Öter öter her gün, sesi güzeldir. Söyler şarkısını, o muhteşemdir. Haydi haydi öt bülbül,
haydi öt bülbül. Ba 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 ba. Haydi haydi öt bülbül.
<laughs> Peki şunu biliyor musunuz? Bu serviste bir dünya tekerleme şampiyonu var.
Kim Hüsnü amca? Zekai mi?
Arif mi?
Hayır, hayır. Tabii ki Hüsnü amcanız.
Tabii ki. Başka kim olacaktı ki?
Sen nasıl dünya tekerleme şampiyonu oldun Hüsnü amca?
<laughs> Çok kolay. Teker teker. <laughs> Yarışmaya katıldım ve tam 200.000 saat boyunca teker dedim.
Yok artık. Nasıl yaptın Hüsnü amca?
Bak şöyle. Teker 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 teker.
Hüsnü amca 200.000 saat boyunca teker mi diyecek şimdi?
Bitti ufaklıklar.
Durun durun. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Pat!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Teker patladı Hüsnü amca.
Teker patladı. Teker patladı.
Yo. Yo. Yo.
Pat pat.
Yo. Yo.
Pat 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 pat.
Yo. Yo.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda.
Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli.
Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Efendim?
Arif, Arif. Ne yapıyorsun ufaklık?
Tekerleme söylüyorum.
Tamam da neden söylüyorsun?
Çünkü çok hızlı konuşmam lazım Murat. Yeni bir şarkı yapacağım. Rap, yav, yav, tarif. <laughs>
Vay! Keşkül gibi. Hadi o zaman Zekai sen de katıl bize.
Hadi 1, 2, 3. Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Çok hızlı söyleyebiliyorum, çok hızlı.
Gerçekten çok iyiydi Arif, çok hızlısın.
Çünkü çok çalışıyorum Zekai. Sürekli tekerleme söylüyorum. <laughs>
Şekerleme mi? Olur. Ben biraz şekerleme yapayım.
Şekerleme değil Sakine abla. Tekerleme. Hadi biz de söyleyelim, biz de. Tekerleme oyunu.
Olmaz. Ben oynamam bu oyunu.
Murat merak etme, biz sana yardım ederiz.
Nasıl yardım edeceksin çok merak ediyorum Zekai.
Hadi hadi oyun zamanı. Arif, Şebnem sence hangi tekerlemeyi söylesin?
<laughs> Şebnem şunu söyle. Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Ne? Nalbant mı?
Nalbant ne?
Nalbant ne?
Arif sen dedin ya nalbant diye.
Ama ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Tekerlemede geçiyor işte.
Ufaklık, hiç düşünmedin mi dediğin şeyin ne anlama geldiğini?
Yo, düşünmem mi lazımdı? Düşüneyim. Nalbant ne?
Biz de onu soruyoruz ya Arif.
O zaman işte günün kelimesi nalbant. Hadi Zekai.
Bak koşuyor atlar, ayağında nallar. Nalları kim takar? Nalbantlar, nalbantlar. Atın ayakkabısı, naldır onların adı. Onları takanlar da nalbantlardır, nalbantlar. Hızlı gider atlar, ayağından anlar. İşte usta nalbantlar, o nalları takarlar.
Hadi Şebnem söyle tekerlemeyi.
Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Şebnem çok iyiydi.
He he. Hadi o zaman söyle Yusuf. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Evet.
Bitirmedim ufaklık.
Ama cevap belli. Yoğurdu sarımsaklayalım. Öyle çok güzel olur. Sarımsaklı yoğurt. Yoğurt.
Yusuf, Yusuf, tekerlemeyi söylemen lazım.
Tamam söylüyorum. Sarımsaklı yoğurt.
Hayır ufaklık öyle değil. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Şimdi bunun aynını söylemen lazım Yusuf.
Tamam peki. Şu yoğurdu sarımsaklasak. Of, çok güzel olur sarımsaklasak.
Yusuf! Şu tekerlemenin tamamını söyler misin artık?
Ama aklım hep sarımsaklı yoğurda gidiyor.
Ah, çok yanlış bir tekerleme seçtim.
Tamam deniyorum. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
İşte bu tam 3 sayılıktı Yusuf. Çok güzel söyledin.
<laughs> Keşkül gibiyim. Hadi Merve sen de şunu söyle. Paşa tasıyla taşa taşa 5 tas has üzüm hoşafı.
He? Hoşaf mı?
Hoşaf, hoşaf, hoşaf. Hem de üzüm hoşafı, üzüm.
Hoşaf ne ki Yusuf?
Al işte, yine bilmiyorum.
Hoş laf mı? Çok güzel çocuklar. Hep böyle birbirinize hoş laflar söyleyin.
Ama ben hoşaf dedim Sakine abla. Hoşaf muhteşem bir şeydir. İnanılmaz lezzetlidir.
Ve hoşaf günün kelimesidir. Hoş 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 hoşaf. <laughs>
Üzümü kuruttun mu? Kayısıyı buldun mu? Şekeri de koydun mu? Haydi kaynat onları. İç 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 hoşafı. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşafla serinleriz. Kaynar kuru meyveler hep fokur fokur pişer. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşaftır adı.
O zaman hazırsanız söylüyorum. Paşa tasıyla tasa tasa.
Aa, tekrar söyle, tekrar söyle.
Tamam Yusuf dur tekrar deneyeceğim. Paşa Taşa taşa beş taş haş. Of, olmadı.
Yaparsın Merve. Hadi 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 hadi.
Bu sefer olacak. <clears throat> Paşa tasıyla taşa taşa beş taş has üzüm hoşafı.
Harika harika. İşte oldu Merve.
O zaman şimdi de sıra... Murat?
Murat nerede?
Buradayım.
Murat, Murat merak etme, ben sana yardımcı olacağım.
Peki tamam. Söyle hadi Merve.
Söyle bakalım Murat. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Su köse.
Tekrar tekrar hadi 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 hadi.
Yusuf tamam, bir izin ver.
Aa, Murat çok kolay. Hadi yapabilirsin. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Şu köşe yaz köşesi.
Çok iyi gidiyorsun, devam.
Bu köşe bu köşe kış köşesi.
Evet evet, ortada ne vardı?
Ortada su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi. Ay, şu şişesi.
Sushi mi? Bayılırım.
Hadi Murat yaparsın.
Ortada su şişesi.
Evet evet.
Harikasın Murat.
Oh tamam. Zekai sen kendine bir tekerleme seç, bana söyletme şimdi.
Ha, tabii ki. İşte size bir tekerleme. Gül dibi bülbül dili gibi bülbül dili gül dibi gibi.
Bu çok iyiydi Zekai.
Bülbül ne?
Aa, bülbülü bilmiyor musun? Nasıl olur?
Ya bilmiyorum işte Arif, ne yapayım?
Merak etme Murat, şimdi anlatırız. Sakine abla, bülbül şarkısı.
Hı? <clears throat> Bülbül, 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 bülbül.
Sakine abla, şarkı böyle değil ki.
Aa, nasıl şarkı?
İşte böyle, bülbül şarkısı. Dat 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 dat.
Bir dalda oturmuş bülbül ötüyor. Sesiyle herkesi neşelendiriyor. Bak ne kadar güzel şarkı söylüyor. Haydi haydi öt bülbül, haydi öt bülbül. Çok sevimli bir kuş, adı bülbüldür. Öter öter her gün, sesi güzeldir.
Söyler şarkısını, o muhteşemdir.
Haydi haydi öt bülbül, haydi öt
Haydi haydi öt bülbül. <laughs> Peki şunu biliyor musunuz? Bu serviste bir dünya tekerleme şampiyonu var.
Kim Hüsnü amca? Zekai mi?
Arif mi?
Hayır hayır. Tabii ki Hüsnü amcanız.
Tabii ki. Başka kim olacaktı ki?
<laughs>
Sen nasıl dünya tekerleme şampiyonu oldun Hüsnü amca?
<laughs> Çok kolay. Teker teker. <laughs> Yarışmaya katıldım ve tam 200.000 saat boyunca teker dedim.
Yok artık. Nasıl yaptın Hüsnü amca?
Bak şöyle. Teker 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 teker
Hüsnü amca 200.000 saat boyunca teker mi diyecek şimdi?
Bitti ufaklıklar.
Durun durun. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Pat!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Teker patladı Hüsnü amca.
Teker patladı. Teker patladı.
Yo. Yo. Yo.
Pat pat.
Yo. Yo.
Pat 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 pat.
Yo. Yo.